Merhaba arkadaşlar, Erciyas Çelik Boru hisse analizi için karşınızdayım. Bir üyemizin isteği üzerine kendisi daha önce aldığını söylemiş. Şimdi arkadaşlar, Erciyas günlük grafiğe baktığımızda bir trend devam formasyonu kırdığını ve yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Bir üçgen kırmış, ufak bir şurada testini gerçekleştirmiş, yoluna devam ediyor. Önemli direncini, bakın burası önemli bir direnç bölgesiymiş ve bu direnç bölgesinin üstünde de bir günlük kapanışlarını gerçekleştirdiğini görüyoruz. Güzel bir görüntüsü var teknik olarak bakıldığında. Şimdi bizim için önemli direnç destek konumuna geldiği için şuraya bir fiyat etiketimizi koyalım. 193 düşüşlerde takip etmemiz gereken önemli bir destek konumunda olacak bizim için artık. Çünkü dirençmiş ve desteğe dönüştü. Şimdi üçgenin hedefine bakalım öncelikle. Şimdi üçgenin hedefine baktığımızda şu çıkışa bakmak istiyorum. Hatta şuradan alabilirim üçgenin hedefini. 408 seviyesi görünüyor. Extension seviyelere baktığımızda, son çıkan impulsumuza baktığımızda 127.2 extension seviyesinin 316.50 seviyesine denk geldiğini görüyoruz. Yani şöyle fiyat etiketimizi hemen koyalım 316.50 olarak. Şimdi 127.2 extension seviyesi önemli ama buranın üstünde tutunduğu takdirde hem üçgenin hedefi olan hem de 141.4 extension seviyesi olan, bakınız aynı yere denk geliyor. Buraya kadar fiyat yükselişini devam edebilir arkadaşlar. 409.75 olarak görünüyor. Bu bölgeler önemli bölgeler. 409.75, evet. Şimdi düşüşlerde dediğim gibi takip etmemiz gereken ilk seviye 193 seviyesi. 193 altına indiği takdirde üçgenin asıl testini gerçekleştirebilir. Buna dikkat etmek lazım. Yani şu çizdiğim üçgenin üst bandı beyaz bant test edilebilir. Ama şu an güzel bir yükseliş içinde yoluna devam etmek isteyecektir. Ediyor da. RSI aşırı alım bölgesine gelmiş gördüğünüz gibi.
Şöyle küçültelim. Ama hala yolu olduğunu düşünüyorum bu hissenin. Yani en azından bir 127.2 extension seviyesini görmek isteyebilir. Çünkü önemli bir direnç kırılmış ve üstünde birkaç günlük kapanışlarda gelmiş. Gayet güzel bir şekilde yoluna devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu hissede şu an alımı olan kişilere tavsiyem bence kârda oturmaları olacaktır. Çünkü henüz düşüş için bir işaret, hiçbir şey sebep yok. Şu an yoluna devam etmek istiyor. Güzel bir şekilde ediyor arkadaşlar. Yani trend devam formasyonu yapması gayet güzel bir şey hisse için. Bunu da kırmış. Gayet hoş. Görüntü güzel arkadaşlar. Arkadaşlar alım yapmayı planlayan arkadaşlar varsa yani tabii ki buralardan girilebilir ama çünkü direnç üstünde tutunmuş ama eğer direnç test edilirse girmek daha mantıklı olacaktır. Daha sağlıklı olabilir. Tabii ki test edileceğinin bir garantisi yok ama eğer testini gerçekleştirirse 193 seviyesine ondan sonra yukarı yönlü hareketine başlar ve daha sağlıklı bir alım olarak görüyorum bu şekilde. Ama şu an girenlere de neden girdin demem çünkü güzel bir yükselişi var. Daha önceden alan arkadaşlara da tavsiyem uzun vadede 316.50 ve 409 seviyelerini hedeflemek yanlış olmaz. Teknik olarak bakıldığında arkadaşlar temelde bir sıkıntı olmadığı sürece teknik olarak görüntü oldukça güzel görünüyor. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. 193 altına inmediği sürece. Evet, bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Katıl abonelerimizin isteklerine öncelik veriyorum arkadaşlar. Tekrar etmek istiyorum. Çok fazla istek var. Hepsine yetişemiyorum. Bilginiz olsun. Eğer kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz seviniriz. Eğer sorularınız varsa arkadaşlar eğitim hakkında, katıl aboneliklerimiz hakkında sorularınız olursa yorumlar kısmından ziyade kanalımıza mail atarak bize ulaşırsanız daha hızlı görür ve daha hızlı cevap verebilirim. Çünkü yorumlar arasında kaçıyor bazı sorular. Hepsine de dönüş yapamıyorum. Çok vaktim olmuyor. Kusura bakmayın bu konuda. Ama bu konuda sorularınızı mail yoluyla bize ulaşırsanız daha hızlı göreceğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.